Arkadaşlar benim bugün sizlerle beraber horoz dövüşleri oynayacağız. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenip yoruma e, abone olmadıysanız abone olup be, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen geçelim. Fazla girelim. Zırhlar, silahlar. Birinci level yüz elli altı. Ee, üç yüz lira pençe, ikinci level. Şuraya bakın, böyle bir sürü yani silahlar var. Çok güzel silahlar var. Biz hiç beklemeden hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu ücretsiz bir oyun. Play Store'da Android'den falan yükleyebilirsiniz. Buraya giriyorsunuz. Dövüş... Allah. Buraya... Durun arkadaşlar, yanlış yaptım. Geriye basıyorsunuz. Şu dövüşe basıyorsunuz ve dövüş diyorsunuz. Sonra böyle dövüşüyoruz. Hayır diyorsunuz. Hayır demiyoruz. Şaka yap. Aa evet, hayır diyorsunuz. Oha, ona ben bir şey yaptım. Hiçbir şey olmadı. Kalkan yapalım. Yumruk atalım. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Hemen şuradan vuralım var. O P on altı gitti sonunda. Ee, şunu kullanalım. Otomatik oynuyoruz şu an. Ve öldük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kendimizi geliştirmemiz lazım. üç yüz lira o alalım hemen. Evet, taşıma ödülleri kazanmak için Arkadaşlar herkes size o piti piti yapalım. O piti piti, karavana sepeti, terazi yastık, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Çorabımı dik. Arkadaşlar şu geldi. Or en üst sıradaki ortada o ne çıkıyor, ne çıkıyor ve güzel.
beş altı. Evet diyelim. Yine yapalım. O piti piti, karavala sepeti, terazi lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Bu geldi arkadaşlar. En son sıradaki en sonucu onu açalım. Ve kuşbacağı geldi. Hayır diyoruz. Yani şimdi ben o silahlarımı kullanmak istiyorum. Görev yapalım. İsterseniz turnuvaya girelim mi? Olmuyor. Allah. Hemen dövüşe girelim. Evet. Şimdi. Arkadaşlar. Hemen dövüşelim. Kesin yenileceğiz. Oha, canı doldu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kere de otomatik oynayacağım. Şimdi kaybettim. Hemen dövüşelim. Yeni buldu yine. Tamam, burada dövüşelim. Bakalım kim yenecek. Ya arkadaşlar yine iksiri değişti ya. Of. Hadi be. Arkadaşlar şu iksiri içmezse biz kazanacağız. Ama iksiri içiyor maalesef. Arkadaşlar iksiri nerede alıyoruz? Yorumlarda yazın. Oha çok çabuk ölüyor. Bu sefer otomatik oynamayacağım. Hayır, otomatik değil. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir şey yapıyoruz, yere yıkılıyor. Allah. Sadece tek sorun var. Kimseye daha büyük kahraman olmaya çalışmaları.
Arkadaşlar iki saattir ben burada niye sıfır? Ya arkadaşlar bir vuruşta gidiyor. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.